Yeni yılla beraber sert yükselişler gösteren altın fiyatları Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından düşüşe geçti.
Şubat başından bu yana altın fiyatlarında büyük düşüş oldu. Altın fiyatlarındaki düşüş piyasada canlanmaya neden oldu.
Demir, e, Bayer Gold e, personeliyim. E, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremle ilgili e, fiyat artışı ve fiyat yükselişi, herhangi bir fiyat yükselişi ve artışı meydana gelmedi. Bilakis zaten Şubat e, başından bu yana bir e, özellikle ons ve altın
Altında olan düşüş nedeniyle Şanlıurfa'da vatandaşlar altın almaya başladı. Yeni yılla beraber hareketlenen altın fiyatları vatandaşların gündemindeydi. Özellikle gram altında yaşanan yukarı yönlü ivme durdurmak bilmiyordu. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremden sonra altın fiyatlarında da düşme meydana geldi.
otuz dokuz T L'den işlem görüyor yirmi iki ayar. E, Cumhuriyet e, yedi bin üç yüz elli, e, yarım e, üç bin altı yüz yetmiş, çeyrek ise bin sekiz yüz elli T L'den işlem görüyor şu an itibariyle.
Depremden sonra vatandaşların altına olan ilgisi arttı mı, azaldı mı?
E, daha çok mağdur olan bölgelerden bu tarafa gelenlerde genelde elinde yani nakdi olmayanlar altınları bozdurup nakde çevirdiler. Yani bunu söyleyebilirim.
Depremden sonra e, altında olan piyasa nedir?
E, altında olan piyasa depremden sonra yani e, piyasa biraz daha düşme oldu.
Piyasanın son durumu.
Piyasanın son durumu düşme oldu. Şu anda asıldan bir yatırımcı için, altın yatırımcısı için iyi bir fırsattır. E,
Şu anda altın fiyatları depremden sonrası, yani öncesine göre çok düşük. Gram bin kırk lira. Depremden önce bin doksana kadar çıktı. Şu anda fiyatlar çok uygun.
Altın çeyrek ve gram altının fiyatlarını söyleyebilir misiniz?
Gram bin kırk lira, çeyrek bin sekiz yüz elli lira.